Tadılan yemeklerle ilgili birkaç soru sormuşsunuz. Minerva Hamur abla, bir kez tattım ve bir de asla yemem içmem dediğiniz bir şey var mı diyor. Hey, vallahi aklıma kımız geldi. Ülkemizde aslında gayet güzel olan bir uzak doğu lokantasında tattım. Yani hani zorlamazlarsa bir daha tadacağımı sanmıyorum. Abi şimdiye kadar yediğin en saçma şey neydi diyor Salah. Valla <laughs> Noma diye bir lokanta var. Şimdi bu Noma'nın sahibi, ahçısı, bahçısı René Redzepi muazzam kurnaz bir adam. Sosyal medyada inanılmaz başarılı. Amerikalıların foodie dediği tip gurmeler bayılıyor bir tip lokantalara gitmeye. Çünkü rezervasyon ne kadar zorsa o kadar değerli oluyor. René Redzepi de bunu çok iyi kullanıyor. Noma'yı kapadı. Sonra tekrar açtı. Açmadan önce bulaşıkçısını ortak etti lokantaya. Fakat yüzdesi kaç? <laughs> Yok gibi. Belki adamcağız maaşından daha az para alacaktır ama korkunç tabii sosyal medyada ne kadar harika bir insan, bakın bulaşıkçı ortak etti diye. Şimdi bu <laughs> Noma'ya gitmiştim. Aslında yemek fena değildi aslında. Sevdim yemeği yani ben gittiğimde. Sonra bozuldu. Fakat ilk yemek <laughs> gittiğimde bir salata var hatırlıyorum. Bizim kaymak gibi bir krema var. Salata ve karıncalar var. Büyük karıncalar. Bunları yememiz söylendi çünkü tat hafif ekşimsi ve güzelmiş ve salatayla iyi gidiyormuş. Yani limon yerine hani salataya zeytinyağı limon konulur ya, karınca. <laughs> Şimdi bu bana saçma geldi. Komik geldi yani, iğrenç bulmadım. Fakat sorun şu, tabii yemedim yani dokunmadım ama karıncalardan bir tanesi şeyimin uzun kollu gömlek vardı. Gömleğin altından <laughs> girdi. Birden her tarafım kaşımaya başladı. Ne oluyor falan diye <laughs> kolumu sıvadım. Bir baktım karınca orada. Bu sefer ezmek zorunda kaldım. Ezdiğim için de tuvalete gidip kolumu yıkamak zorunda kaldım. <laughs> O bence biraz komikti ve yemeğe çok hoş bir başlangıç değildi. Yemekten ya da karşılaşmaktan tiksindiğiniz bir yemeğin notunu vermek gerektiği gibi bir durumla karşılaştınız mı? Ve durumun eleştirinize olumsuz bir katkısı oldu mu? Yani yemek nimet sonunda. Yani bu karınca çok, demin söylediğim çok özel bir örnekti ama yani tiksinmek gibi bir durum hiçbir zaman olmadı. Ama hakikaten çekim yaptığım zamanlarda bazen patlayacak raddelere geldiğim durumlar oldu.
Bir tanesi aslında üzüldüm de şöyleydi. Şimdi daha önce de söyledim başka bir soruya cevap vermek için. NTV çok fakir bir kurum. Yani ülkemizde patronlar zengin ama kurumlar fakir oluyorlar. Sermayeleri olmuyor. Dediğim gibi yani doğru kamera olmadığı gibi İstanbul dışına çıktığımız zaman çok kısa da sürede çok program çıkartmamız isteniyordu. Bir kere hatırlıyorum, inanılmaz yemek yedik. Kars'ta 2-3 yer gittik. Oradan şimdi tam hatırlamıyorum. Kars'tan çıkıp Artvin'e doğru gittik. Yine bir mantı falan yedik. Daha sonra Ersin Dede'nin Ardanuş sanıyorum. Harika cağ kebabını yedik falan. Ondan sonra da yine Artvin'de bir yere gittik. O ziyafette de 33 ya da 36 yemek vardı. Her birinin tadına bakmam istendi. Gerçekten zordu ama çok güzel hazırlamışlardı. Yani çatlamamak için dua edip, ki o arada aklıma Marc Ferreri'nin 1974 La Grande Bouffe diye bir Fransız filmi vardır. 4 kişi, Michel Piccoli de var oyuncular arasında. İntihar etmek için bir şatoya çekilir ve çatlayana kadar yerler. Aklıma o gelmeye başladı artık. Ama yine de hepsinin tadına baktım. Ondan sonra bir 30 falan da tatlı çıktı. Artık ağlamak üzereydim ama yine yemeye devam ettim. Ondan sonra bittikten sonra evin çok değerli hanımefendisi ve değerli eşi, eşimle beni yemeğe alıkoymak istedi. Ve ben artık yemeyeceğim deyince ve içemeyeceğim de dedim. Çünkü Gürcistan'dan güzel şarap getirmişlerdi. Şu an dedim yani soda hariç hiçbir şey mümkün değil. Baya baya hayal kırıklığına uğradılar. Dediler ki hatta burada kalın, sabahta kahvaltı hazırladık size. <laughs> Ben de dedim ki yani yarın bütün gün yememeyi düşünüyorum. Ve gerçekten NTV ekibiyle konuştum. Ertesi gün çekime sanıyorum saat 2'de ya da 3'te başladık öğleden sonra. Çünkü sabah uyandığımda bile midem kas katıydı ve <laughs> zor nefes alıyordum. Ama çekim dışı bu tip durumlar olmuyor tabii. Gayet güzel kendimi ayarlıyorum ve tiksindiğim bir şey, yemediğim bir şey var, tavuk. Tavuk yemiyorum.